Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen, çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Çemenler döndü ruyu yare, rengi lale gülden, çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Açıldı dilberin ruhsarı gibi laleler, güller, yakıştı zülfü huban, veş zemine saçlı sümbüller. Nevasaz olmada bin şevk ile aşüfte bülbüller, çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Bizi alıp te Lale Devri'ne götüren bu şiir, Lale Devri'nin şairi Nedim'e ait. Bu şiirin bizi asıl ilgilendiren kısmıysa programımızın bugünkü konuğunu, Sabite Tur Gülerman'ı muazzam bir şöhrete ulaştıran bir besteye dönüşmüş olmasıdır. Emniyet mensubu bir babanın kızı olan Sabite, babasının görevi dolayısıyla gittiği Çorum'un Kargı ilçesinde dünyaya geldi. Henüz ilkokul sıralarındayken sesinin güzelliğiyle dikkat çeken Sabite'nin öğretmenleri yeteneğinin gelişmesi konusunda onu sürekli teşvik ederler. Dedik ya, okul sıralarında adından söz ettiren bir öğrenciydi Sabite. Ama o fevkalade kariyerinin asıl başlangıcı 6 Haziran 1941 Cuma günüdür. Beyoğlu Kız Ortaokulu'nda tertiplenen mezuniyet töreninde yıldızlaşan Sabite, musikideki ilk hocası klarnet ustası Salih Orak ile bu gecede tanışır. Genç kızın sesindeki ışığı fark eden üstad, onu okul sıralarından gazino sahnelerine taşıyacaktır. Sabite Tur kısa bir süre sonra Cumhuriyet Gazinosu'nda sanat hayatına adım atar ve nihayet halkla buluşur. Takvimler 1948'i gösterdiğinde Sabite kariyerinin gidişatını tamamen değiştirecek bir karar vererek Ankara Radyosu'nun sınavına girer ve kazanır. O artık bir radyo sanatkarıdır ve sanatını icra etme tekniğindeki mükemmellik gün be gün artıyordur. Bu mükemmellik sayesinde dinleyicilerin gözünde çok farklı bir şöhret elde edecektir. Bu farklılık onu zamanın divalarından ayıracak ve ona rafine bir kitle kazandıracaktır. Ankara Radyosu'ndaki çalışmalarına birkaç sene devam eden Sabite Tur, İstanbul gazinolarından aldığı ısrarlı teklifler karşısında daha fazla dayanamayarak 1951 senesinde Müzeyyen Senar ve Perihan Altındağ Sözeri'nin de yer aldığı Zengin Tepebaşı Tiyatrosu'nun programının üç büyük solistinden biri olmak üzere İstanbul'a gelir.
Böylece sahnelere dönmüş olur. Burada hayatının aşkını bulur. Sinema ve operet sanatçısı Refet Gülerman ile evlenir ve 1954 yılında oğlu Cengiz'i dünyaya getirir. Çalışmaların bir hayli yoğun olduğu bu dönemde bir taraftan Ankara Radyosu'nda başladığı eğitimine ve ilgiyle takip edilen emisyonlarına İstanbul Radyosu'nda da devam etme kararı alırken, diğer taraftan da hocası Selahattin Pınar'dan musiki dersleri alır. Genç yıldızın disiplinini, çalışkanlığını ve kişiliğini çok takdir eden ve ona bir kardeş samimiyetiyle yaklaşan Selahattin Pınar, Sabite Tur Gülerman'a bütün eserlerini geçecek, sahne ve radyo çalışmalarında ona en büyük desteği verecek, en yeni bestelerini plaklara okutacaktır. Hatta ve hatta Gülerman'ın sesiyle yücelen Söndü Yadımda Akisler Gibi Aşkın Seheri isimli Evcara eserini mezarı başında okumasını vasiyet edecek kadar büyük hayranlık duyacaktır. Gülerman, herkesin hakkıyla okuyamayacağı derecede zor olan bu eseri vefatından sonra büyük bestekarın mezarının başında okuyarak hocasının vasiyetini yerine getirir. Aynı eseri 1975 senesinde düzenlenen Selahattin Pınar'ı anma konserinde de okuyup yüreğinden sesine akseden duygu yoğunluğunu televizyon ekranlarında tüm Türkiye'ye sunacaktır. Sanatında yetkin ve her zaman aranan bir solist olacak kadar ünlense de İstanbul, Ankara ve İzmir gazinolarında uzun süre devam ettirdiği sahne çalışmalarında hissettiği heyecan hiçbir zaman kaybolmaz. Ömrünün son aylarında katıldığı bir söyleşide bu heyecan ve titizliğin geçirdiği ciddi rahatsızlıklara sebep olacak boyutlara ulaştığını söyler. Bugün adeta bir senfoni gibi dinlenen icra kayıtlarını berrak sesine borçlu olduğumuz sanatkar, seyirciden hiçbir eleştiri almamak için elinden geleni yapar. Adeta yaşadığı bu stresin sağlığına mal olduğu zamanlar geçirecek kadar bir mükemmelliyetçilik abidesiydi. Sahnede ilk defa kendisinden duyulmasını istediği, oldukça nadir eserlerden oluşan bir repertuarı hatasız olarak okumak için inanılmaz bir uğraş verirdi. Sanırım onu diğerlerinden farklı kılan şey de tam olarak buydu. Kendisiyle yapılan bir röportajda büyük dinleyici kitlelerini peşinden koşturacak popüler eserleri okumaya müsait bir yapısı olmadığını söyler. Öyle ki 1950 yılların ortalarında bazı çevrelerce çok ağır repertuarı var, biraz halka inmeli gibi eleştiriler alırken Üstad Selahattin Pınar Gülerman'ı savunarak sanatkarlar halkın zevkini yükseltmekle yükümlüdür. Halka inmek söz konusu olamaz. Halkı yukarılara çekmek lazımdır. Sabite bunun mücadelesini veriyor. Sözleriyle musiki tarihimize kazınır.
Ama sahnenin bu mücadele için uygun şartlara sahip bir saha olmadığı kısa sürede anlaşılır. Bu yüzden de sahnelerin yıldızı olmaktansa radyoların yıldızı olmayı tercih etmiştir. Takvimler 1970'lere doğru hızla ilerlerken radyo dünyasında gölgelenmeyecek parlaklıkta bir şöhreti bulunan Sabite Tur, hayatımıza televizyonun girmesiyle birlikte bu mecrada da başarılı konserler vermeye başlar. Sanat anlayışının oldukça değişeceği bir dönemin ayak sesleri duyulurken, sanatkarlılığının en iyi devirlerini büyük müzisyenlerle geçirdiği için kendini mutlu hissettiğini söyleyecektir. 1981 Eylül'ünde radyodan emekli olduğunda henüz 54 yaşındadır ve 1941'de bir mezuniyet töreninde tanıştığı dinleyicilerinin huzurundan 40 yıl boyunca neredeyse hiç ayrılmamıştır. 27 Mayıs 1989 günü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sanatına atılan silinmez imzalardan birinin sahibi olarak hayata veda eder. Aynı mesleği icra ettiği sanatkar arkadaşları vefatının ardından onun sesini istese cam bir bardağı kırabilecek kadar güçlüydü diyerek tanımlarlar. Kişiliğini şefkatli ve yardımsever olarak özetleyenler de vardır, mert ve sözünü sakınmazdı diyenler de. O iyi bir dost, ulaşılmaz bir sanatkardır. O bir kutudan yayılan sesin yüz binlerce yuvayı ısıttığı radyolu yılların gerçek kahramanıdır. Bu hafta Taş Plak'ta sizlere Sabite Tur Gülerman'ın hayatını anlattık. Haftaya başka bir konu ve konukla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.